Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir Hayran karşınızdayım. Ve direkt başlayayım abi ben. Map girişinden başlayalım. Kurallar, eşyaların. Ben ilk eşyalarımı alayım. Oyunbaz kılıcı, vay vay vay. Vay, oyunbaz kaskı, oyunbaz zırhı, oyunbaz pantolonu otuz bir. Oyunbaz pantolonu, oyunbaz zırhı, oyunbaz kaskını giyelim ve otuz bir. otuz biri de giyelim. Neyse. Oyunbaz kılıcımızı da alalım ve kurallara bakalım. Şimdi efendim bir. Bu map Furkan Temizel tarafından oyunbaza yapıldı. Teşekkür ederim. Front açık, Türkçe harfleri gösterme. Ha, şu açıkmış. Ee, language. Bu açık olacakmış. Ha bir dakika. Front açık dedi. Pardon, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil lan. Ha. Bu açık olacakmış, tamam. Aa bir dakika, bir dakika. Böyle de açık oluyor galiba. Neyse. Ee, iki. Ha tamam, ona birden basmışım zaten. üç. Blok kırmak yasak. Yani yine bu olay yasak. Alalım onu da. İşimize yarar belki. dört. Kesinlikle game mode yasak. Tamam, onu da yaparız. Bu e, youtube nokta com slash user slash real oyunda. Real oyunda. Abone olabilirsiniz arkadaşa. Ses yüzde sıfır. Ee, neden öyle bir şey olsun ki? Zaten yüzde otuz az yaptım ama. Kalsın o. Game Mode ikide oynayın. Hemen yapalım Game Mode ikimize. sekiz. Map trollemelerden oluşur. Güzel. Keep inventory true olacakmış. Ee, game rule keep, ağzına sıçtım şu an. Ha. Keep inventory true. Evet, bayağı bir sıçtım ama olsun. on. Map adı troll map. Oo, bu da başka bir troll map demek ki. İkinci troll map'imiz geldi. İlginç. Burada ne var? Bu ne bu? Map girişi. Ha, kaybolursam diye falan koymuş herhalde. O zaman başla. Map adı troll map. Peki. İlk bölüm Redstone laneti. Ben direkt şuradaki şeylerin ne işe yaradığını merak ediyorum. Bu ne? Troll troll troll. Herhalde orada bir şey var. Dur bakalım. Neyse. Buradan gidelim bakalım. Redstone laneti. Aa, evet. Evet. Başlangıç çok. Bir dakika şimdi. Bu açılıyor. Oo bir dakika, bunların bir sırası yok. Bu rastgele lan bunlar. Vallahi rastgele. Bir dakika şimdi bak. Bu açıldı, bu kapandı, bu ka- açıldı, bu kap... Lan. Lan rastgele mi bu? Ha! Bak. Cidden rastgele. Ben şunu bir şöyle yapayım da. Blok kırmak yasak dedi. Blok koymak yasak demedi. Lanet olsun, çok zekiyim. Lan. Atla. Lan. Hop. O ananı ya. Bak sinir oldum şimdiden. Sen gel bakayım. Kılıcı niye vermiş acaba? Abi sen elimde dur. Ne olur ne olmaz. Ben seni her an kullanabilirim. Bak oğlum. Bana böyle şeylerle yap. Aha. Hadi lan yapma ya. Oh.
Hop at hadi. Aa. Of. Hadi geç geç. Allah kahretsin seni. La oğlum. Açıldın açıl. A ananı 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 ananı. Hadi lan ya yapma. Hmm. Atla hop. Evet budur. Tamam geçelim direkt. Güzel güzel güzel. Şuradan geldik. Hobala yaptık. Oradan. O ne lan? Ha tamam. Bu neymiş? Checkpoint. Bir dakika bir dakika bir dakika. Orada troll yazdığına göre checkpoint yapınca oraya atıyor bizi değil mi? Yemezler. Yemezler lanet olsun. Yemezler, çok zekiyim. Şimdi canım ben oraya atlarım ama ölmekten korkuyorum. Şimdi oldu mu bu? Oldu mu? Lan ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Bak nereye koydum. Gel bakayım sen. Anasını satayım. Gittik bir tane mi çıktı? Ha yok şurada da varmış tamam. Tamam. Tekrardan dört tane çıkmış güzel. Gel sen yine. Şurada dur. Şimdi efendim açıldı açıldı. Aa. Hop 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 tamam. Güzel zıpla. Oba süper tamam tamam. Ah, halledeceğim. Bu merdivenlerde artık proyum diyecektim. Merdivenlerde düştüm. Dur. Böyle de halledebiliriz. Her şeyin bir çözümü var. Hop bak ne güzel. Geçtik. Ve ilk bölüm tamamlandı. Tebrikler. Kaldı beş bölüm. Oo güzel beş bölüm. İkinci bölüm. Geçelim. Bölüm adı Labirent. Ve Potion of Swiftness. Tamam güzel. Ben bu iksirleri seviyorum. Kaç dakikalık? sekiz dakikalık. Oğlum ben zaten bunu bir tane sekiz dakikada geçerim lan. O kadar da değil herhalde. Bağlam. Oo olsun. Dur geçerim ben bunu. Buradan gidemedik. Buradan da yok. Bu ne? Bak bak bak. Bak bak bak. Ee, şimdi efendim oradan yok. Buradan yok. Oradan yok. O zaman buradan. Ee, buradan. Sonra efendim buradan değil. O zaman şuradan. Buradan. Buradan. Hadi çok iyi gidiyorum. Hadi buradan buradan. Hadi be. Buradan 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 geldik. O ne lan orada? Aha. Buradan görebilirim. Aa, bak burada yok. Şuradan gider. Evet. Tamam buldum. Gördüm gördüm. Buradan oraya basmayacağım. Hayır basmayacağım. Hayır buraya da basmayacağım. Asla. Tebrikler. Bitti. Kaldı dört bölüm. Checkpoint. Alalım.
<sighs> Şaka mısın? Cidden checkpoint sandım. Ben bir geri zekalıyım. Bak bak. Bu troll map'lerle... Neyse lan, troll map'leri hadi yine seviyorum azıcık. Bir dakika şimdi buradan gelmiştik. Buradan gitmiştik. Böyle gitmiştik. Buradan geldik. Şuradan gittik. Şöyle geldik. Ve evet. Nah bana checkpoint. Yok bana checkpoint. Ah, üçüncü bölüm. Bölüm adı parkur. Bunlar ha, bölüm adını söylüyor. Spawn point yaz. Yazalım bakalım. Spawn point lan, spawn point tamam. Oo, bende zaten var, sorun yok. Bunu atabilirim. Hop, atla bayım. Aslında alayım lan bir tane daha. Yanımda bulunsun. Burada bir harf falan var. Buradan aldım. Yok lan, bir şey yok. Bir tane daha. Yanımda bulunsun. Burada bir harf falan var. Buradan aldım. Yok lan, bir şey yok. Ya da ben görmedim ama neyse. Hop. O ne lan orada? He, o daha demin. Trollük yaptığı yer. Dur. Ama şaka mısınız siz? Aman bu ne ya? Abi normal bir çıkış yok muydu? Ya abi bana böyle duvarlar <laughs> vermeyin ya. Lan bir de merdivenle duvar mı verdiniz? Heh tamam, çıktım neyse. Neyse en azından burada full merdiven yok. Hop. Tamam. Buradan direkt. Heh, bu ne? Şöyle. Buradan açıyoruz, tamam. Tamam. Şöyle de çıktık. Ben oradaki şeyi almayacağım. Şimdi efendim. Ne diyor? Spawn point yaz. Al sana spawn point. Yok, şuraya yazayım. Hmm. Ve burada da spawn point. Atla, su var. Suya atla. Nerede su var? Oha ama. Şuradan atlasam nasıl olur? Buradan atlasam çok daha iyi olur değil mi? Hop hop hop. Tamam. Sorun yok. Bu kolaydı. Şuradan spawn point yazıyor. Spawn point. Efendim kapıya yaklaş. Bu ne? Bu ne lan? Şşş. Oğlum senin nesin? Bana bak. Konuş lan. Neyse konuşmuyor.
Aa, kapıya yetiş. He, buna basıp kapıya git. Şöyle bir zekilik yapsam çok güzel olur değil mi? Cidden lanet olsun, çok zekiyim. Yan map'i oynadığınız için teşekkürler. Game Mode bir, Game Mode bir, Game Mode bir, Game Mode bir. Bana göre kısa sürdü ama olsun. Aa, bana göre evet cidden hani çok şey değildi. Ama olsun, güzel map. Ve arkadaşım benden özel bir isteği oldu arkadaşlar. Dedi ki map bitince map'i patlatır mısın dedi bana. Ben de güldüm, büyük bir zevkle dedim. Yani yapmayı en sevdiğim şey yapıyoruz. Ha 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 ha. Şimdi efendim şu slowness'ı istemiyorum ben. Onu bir milk milk lan milk milk oğlum milk. Heh, milk içelim. Sen gel bakayım. Tamam, sonra swiftness alalım. Ve başlayalım. Ha ha ha. Şimdi efendim.
İçeri girelim, öyle başlayalım lütfen. Şimdi bak, özel olarak bazı gıcık olduğum yerleri daha da çok patlatacağım. Şimdi. Koy ben bunları. Koy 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 koy. Ulan sen var ya sen. Hepinizin ben. Hepinizin. Şurası nerede o? Şu merdivenleri boş ver, onlar çok sorun yok. Ha siz. Siz var ya siz. Sizin Allah bin belanızı versin lan. Patlat pat. Direkt buralar patlayacak. Direkt hop. Oyun çökmez inşallah da. Çökmez herhalde, çökmez. Bir şey olmaz. Kasma da yaratacağını sanmıyorum ama. Ee, şöyle şuradan yukarı çıkalım. Efendim şöyle. Yo yo diyorum lan sanki. Şuradan yağmur yağmaya başladı. Heh. Efendime şöyle. Ben burada baktım mı buraya? Ha baktım. Şöyle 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 şöyle. Aha labirent. Labirent labirent labirent. Troll labirent seni. Nerede o düğmeler? Nerede o lanet olası düğmeler? Pardon, piston muydu? Yok, pressure plate. Aynen pressure plate. Şöyle diz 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 diz. Oh. Gel abi gel. Gel. Şöyle. Yeter herhalde buraya da bu kadar. Ardından şöyle geçelim. Heh, checkpoint. Sen var ya sen. Senden o kadar nefret ediyorum ki. Senin de şöyle. Tamam efendim, buradan çıkalım. Aa, aha bak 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 geldik. Fasulyenin fasulye dediği yere, o ne demek lan? Ha şöyle. Hmm, böyle yaptım ki T N T'ler aşağı düşmesin. Boşa gitmesin. Bu alana özel. Şöyle. Allah senin belanı versin. Koy bunları koy. Koy tamam. Şimdi efendim buradan şöyle bir geçiş. Hop.
Ay, patlatması çok güzel olacak bak. Lan hayır, yanlışlıkla patlattım. Lan olamaz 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 olamaz.
Yanlışlıkla patlattım yala. Ciddi ciddi yanlışlıkla patlattım anasını satayım. Neyse lan bu kısımlarda şey olmasın. Yazık olmasın.
Bir tane buraya koyayım. Patlat. Bir tane buraya koyayım. Patlat. Bunlar yeter. Ve burada ne vardı burada? Burayı unuttum ben. Ha, burada bir şey yoktu değil mi? Ha, kapıya yetiş vardı burada da. Ee, onun suçu ne? Orayı da patlatalım değil mi? Şöyle dizelim. Efendim. Oh. Oh. Ve
Bum. Evet. Aralarında patlamayı istiyorum. İşte budur. Tamam. Arkadaşın istediğini de yaptık. Map'i de bitirdik ve o ne lan orada sanki Spider'la koyun çiftleşmiş gibi tipe bak anasını satayım. Neyse. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Şurayı da patlatasım geldi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Patlasın. Boom. Haydi hoşçakalın.